Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün yine efsane bir C S G O Jailbreak videosuyla birlikteyiz. Bugün kendi sunucumuzdayız. Forever Jailbreak'teyiz ve altmış dört kişi efsane bir etkinlikte karşınızdayız. Bugünkü etkinliğimizde karne hediyeleri dağıtıyoruz ve güzel güzel karne hediyelerimizi arkadaşlarımıza takdim edeceğiz. Bu hediyelerimizde tabii ki çok güzel şeyler var. Bunlar içerisinde ücretli model, Forever paket gibi şeyler var arkadaşlar ve bunlar sunucumuzda çok kıymetli olan şeyler. E, çoğu kişide bulunmayan şeyler. Kazanan arkadaşımız bunu alacak. Biraz sonra etkinlikte zaten detaylarını görebilirsiniz. Sunucumuzda oynamak istiyorsanız açıklamadaki I P'den ve şu anda da burada gözüken I P'den gelip oynayabilirsiniz. Girmek için sunucumuza konsolu açıyorsunuz. Connect boşluk bırakıyorsunuz. kırk beş nokta on nokta elli altı nokta yirmi yazıp Enter'a basarsanız sunucumuza girebilirsiniz. Veya açıklama kısmındaki Discord'dan sunucumuza gelebilirsiniz. Hadi bakalım videomuza geçiyoruz. Videomuza geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olursanız, videoya da bir beğeni bir yorum atarsanız çok seviniriz. Herkesi de aramızda görmek isteriz. Açıklamadan Discord'dan gelebilirsiniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm tut dedik ve, ve konuşamamaya başladık ve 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 V'nin ama sıçtık. YouTube videosuna giremedik. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm YouTube dedik ve YouTube videosuna giriş yaptık. Bugün kendi sunucumuz olan Forever Jailbreak'teyiz ve efsane bir etkinlikte karşınızdayız. Bugün karne hediyeleri dağıtıyoruz. Yani karne hediyesini almak isteyen sunucumuza gelip oynayabilir. Tabii ki bunun dışında takdir belgesi, teşekkür belgesi falan alanlara ayrı olarak Discord'da hediyeler veriyoruz. Bunları alabilirsiniz. Ee, bugün altmış dört kişi güzel bir etkinlikte karşınızdayız. on tane oyun oynayacağız. on oyunun sonunda kazanan arkadaşımıza ücretli model gibi hediyeler vereceğiz. Bilginiz olsun. Ee, şimdi oyunlara hızlıca başlayacağız. Çünkü on tane oyun var. Bunlardan bazıları şans, bazıları yetenek olacak. Açıklamadaki I P'den gelip bize katılabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Buraya kadar izlemişsiniz videonun elli saniyesine abone olun amına koyayım. elli saniyeye ayırmışsın. Çektim şöyle aşağıya. Şimdi buranın bir donunu bozalım arkadaşlar. Herkes bir ilk oyununu spamlasın. Artık büyük annenize selam söylemeyi bırakın. Nenenize selam söylemeyi bırakın. Bir ilk oyununu spamlayın. Evet arkadaşlar, şimdi herkesi şöyle aşağıya çektim. İlk oyunumuzu yazalım chatten. Abi hangi oyun? Şimdi ona karar vereceğiz kardeşim. Hangi oyun olduğuna karar vereceğiz. Şu istasyonu görüyorsunuz arkadaşlar. Ben buna istasyon diyorum ama az önce birisi penis dedi. Ben söylemedim kesinlikle onu. Fındık diyen var. Eyfel Kulesi diyen var. Doğru demiş kardeşim. Abi kaç C M? Onu da doğru. O zaman ilk oyunumuzda başlayalım hemen. Şans oyunumuz olan tabii ki de benim vaz-, vazgeçilmez oyunlarımdan bir tanesi olan arkadaşlar. dört renk ile başlıyoruz. Şimdi bu tamamen bir şans oyunu. Bilgisayarım otomatikmen gece modu olduğu için benim bilgisayarı gece görüşünü aldı. Şu an turuncu görüyorum herkesi. Niye öyle bilmiyorum. Ee, normal. Göz sağlığınız için siz de bunu yapın. Ben benim gözlerim biraz bozulmaya başladı bu zamanlarda. Arkadaşlar şimdi oyun çok basit. dört tane renk var. Bir renk geliyor ve ölüyorsunuz. Ee, iki renk arası durmayın. Ölme şansınız artar. Pembeye geçiyorsunuz tabii ki arkadaşlar. Pembe dışında herhangi bir renge geçeni görmeyeyim. Herkes pembeye geçsin. Haydi bakalım başlatıyorum. Oyununuz kolay gelsin. Oyununuzu başlattım. Evet.
Bakalım hangi renk gelecek. Mükemmel şekilde ilerliyoruz. Evet, kırmızı kardeşim gitti. Pembeye geçin demiştim güzel kardeşim. Evet, şimdiki rengimizi söylüyorum. Şimdiki rengimiz yine pembe. Pembeden vazgeçmiyoruz. Pembe üç el arda arda gelmeyecek. Geçin. Ben ayarladım oyunu öyle. Geç pembeye. Tamam, bir daha başlattım. Tamam, adamsınız siz var ya, siz, siz, siz mükemmelsiniz kardeşim. Siz kazandınız. Bak yine kırmızı geldi, görüyor musun? Bunlar uyanıklık yaptı. Diyor ki kırmızı az önce zaten geldi, bir daha niye gelsin diyor. Bir daha başlattık. Evet. Pembeye geçen arkadaşları tebrik ediyoruz. Lou Teres kardeşim bizi... Evet. Ee, oyununuzu tekrardan başlatıyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu sefer kırmızıya geçiyorsunuz. Bakın kırmızı iki kere geldi, gelmez şu anda. Geçin kırmızıya. Geç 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 geç. Tamam. Adamsınız oğlum siz. Şu ünlem Q'mu yazayım da sonra ölmeyelim. Siz, siz mükemmel insanlarsınız. Bak sarı geldi. Evet, devam ediyoruz şimdi. Maviye geçelim arkadaşlar. Buyurun maviye geçelim. Mavi mavi. Tamam. İki renk arası durmuşsun Sultan şimdi. Ya orası gelse öleceksin, ya burası gelse öleceksin. İki tarafta da öleceksin. Yani şansın var, yüzde bire düşürüyorsun şansını. Evet. Kırmızıya geçelim. Buyurun kırmızıya. Bakın kırmızı bayağıdır gelmiyor. Yine gelmeyecek arkadaşlar. Yani bunu şey gibi düşünün. Kılıçdaroğlu hiç gelmiyor, hiç gelmeyecek. Öyle bir şey gibi. Evet. Kırmızı geldi amına koyayım. Evet, mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. İstediğiniz renge geçebilirsiniz. İster e, pembe, ister orası. Buyurun. Sen niye ne arıyorsun oğlum Berk tek başına burada pembede? <laughs> Senin amına koyayım. <laughs> Evet. Bir daha başlattık. yedi arkadaşımız kalmış. Mavi çok kalabalık. Bir mavi gelse çok güzel olur derken yine pembe geldi. İki renk arası kalan Rukiye kardeşim öldü. O dört arkadaşımız kaldı. Tekrardan başlattık. Sarı gelirse güzel olur. İki arkadaşımız kalmış olur. Güzel. Ne dersem geliyor. Mükemmel bir ağzım var. Şimdi şöyle geldik. Arkadaşlar sağlı sollu kulvar kapın rulette. Biriniz sağ, biriniz sol. Şuraya geçen kazanıyor. Gel buraya kardeşim. Burası bug'lı bak, buraya gel. Tamam, burası bug'lı, kal burada, otur. Otur. Evet, birisi Martı, diğeri de Furkan. Kardeşim başlatıyorum. Dondasınız. Ben sen kazandın kardeşim, dur. Gel. Rus ruletinde her zaman ilkte patlamaz. Bir tur geçer öyle patlar. Yani şey yapma öyle, üzülme patlayacak falan diye. Delay atayım o sırada. Bu komuta erişimin yok diyor. Ünlem delay. Kazandın Martıcım. Kazandın kardeşim. Helal olsun. Kazandın. Ha, olsun Martı. Yani yine kazan kazanabilirsin. Bir mermi kaldı ya içinde. Evet. Furkancığım tebrik ediyorum. Bizden bir puanın sahibi oldun. Arkadaşlar Furkan'a bir puan artı kredisini atalım. Affımızı verelim. Herkesi şöyle bir aşağıya çekelim. Geldik sıradaki oyunumuza. Sıradaki oyunumuzda ne oynamak istersiniz? İstediğiniz oyunları yazın. Yetenek oyunundayız. Sıra yetenek oyunu arkadaşlar. İstediğiniz yetenek oyunları. Ya benim istediğim yetenek oyunu ne biliyor musunuz şu an? Kaçkın. Aranızda bazılarınız bayağıdır kaçkın oynamıyor. Bir kaçkın oynatabiliriz size. Şimdi şöyle bir kaçkına çekelim herkesi. Arkadaşlar bu dünyanın en kolay oyunu. Şu karşı tarafınızda gördüğünüz e, geometrik şekiller üstünüze geliyor. Bu geometrik şekillerin ismini bir yazsın bakalım herkes. <clears throat> Evet. Daire diyen arkadaşımız bildi. Oyunu başlatıyorum. Ee, gel bunlardan kaçıyorsunuz. Tavanı açar mısın P K? Tavanı açtım. Amınıza koyayım. Sıkıştırdınız tavanı. Çıkın. Geri girin. Tamam. Aleykümselam, aleykümselam. Başlatıyorum arkadaşlar oyunuzu. Daireyi çektim. Dairenin olduğu yerden şeyler gelecek işte, anladınız. Hadi bakalım başladı. Buyurun. Geliyor. Dildo. Doğru dedin. Avron kardeşim nasıl A F K'lardan önce öldün? Tebrik ediyorum seni. <laughs> Adam A F K'lardan önce öldü lan. Evet, bol bol hayatta su için bu arada. Ben de bir su içeyim şu an. Su hayattır arkadaşlar. Hayat güzel. Bu arada açıklamadaki Discord'dan gelip siz de katılabilirsiniz aramıza. Yaz tatilinde oynayabilirsiniz. C S iki gelince de inşallah oynarsınız. Gelip takılabilirsiniz. Ben de şöyle marketten bir gökyüzü modelini değiştireyim. Gökyüzü modelini gün batımı yapalım bir de. Evet, on dokuz arkadaşımız kalmış. Bir süre sonra şey yapmanız gerekiyor. Ee, arkalı önlü geliyor. Arkalı önlü, arkalı önlü, arkalı önlü. Daha hızlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kim götümü elledi benim diyor Musa kardeşim. Öyle bir şey yapmamışlardır be Musa. Sen yanlış görmüşsündür. Ben pandik attım diyor Ponçuk. Olabilir. Evet, yetenek oyunu olduğu için hiçbir şekilde bulaşmayacağım size. Yani tamamen yeteneğinizi gösterin. Artık çok hızlandı oyun derken Ulu öldü, kim kalmış? Ustamın selamı var. Bu arkadaşımıza bir puanı verelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yetenek oyunu olarak ağaç oynayacağız. Şöyle bir geldim hemen ağaca. Duvarlarını kapattım. Ağaç oyunu çok basit bir oyun. Ağaç size bir şeyler atıyor. Ağacın attığı, attığı şeylerden kaçıyorsunuz. Bu kadar basit. Bir H P T atalım. Oyunu başlatacağım. Dediğim gibi ağacın attığı şeylerden kaçıyorsunuz. Ünlem sesler yazabilirsiniz. Şarkı başladığında sesi kapatırsınız. Goku gibi. Aynen öyle kardeşim. Flash atacağım. Smoke atacağım ileride. Şimdiden hatta alayım. Silah ver etmeyi. Flash. Silah ver et me smoke. Şimdi bunları mı aldım? Şimdi bir de S M açalım. At, e, bunları atacağım arkadaşlar. Mermi biri yazan eyvallah kardeşim. Oyunu başlatıyorum. Ağacın attıklarından kaçıyorsunuz. Ünlem sesler yazıp şarkı başlayınca kapatabilirsiniz. Oyunumuzu başlattım. Buyurun arkadaşlar. Oyun başladı. E, hadi bakalım. Şimdi şöyle bir ünlem sesler yazın benim gibi. Sesleri kapatabilirsiniz arkadaşlar. Harita seslerini. Evet buyurun. Flash attım. Bir tane daha flash attım. Smoke atmışım lan, pardon. Flash da değilmiş bu. Bir tane daha attım arkadaşlar flash. Adam küçük abi. Ad- adam küçük ne lan? Bir tane daha attım arkadaşlar. Bir tane flash bombası attım. Bir tane daha flash bombası attım. Bir tane smoke bombası attım.
Bir tane daha flash attım. Böyle her yere fırlatacağım bu arada. Bir tane daha şey attım. Flash, smoke. Bir tane daha attım arkadaşlar. Şöyle bir tane daha sağa attım. Bir tane de sola attım. Bir tane daha sağa attım. Vallahi her yere önüme bakmadan flash ve smoke atıyorum. İnşallah hızlı hızlı ölürsünüz. Kim kazanır sizce bu oyunu? Kaç kişi kalmış? üç kişi kalmış. Hop bir tane daha attım. üç arkadaşımız var. Oğlum ne yaptım amına koyayım, artık bunlar ölmüyor. Taktiği ne lan bu oyunun? Baksana şunun tipe mesela. Tra senin taktiğin ne amına koyayım? Ha, kafana bir smoke atayım. Kardeşim sizin de kafanıza bir smoke atayım. Al bir tane daha smoke attım. Bir tane daha attım Ömre'nin kafasına. Bir tane senin kafana attım Tra. Bir tane de şunun kafasına attım. İkinizin de kafasına atıyorum derken Kalaşnikov öldü. Kazanan kimmiş? Tra. Tra tebrik ediyorum kardeşim seni. Bizden bir puan artık kredinin sahibi oldun. Ee, şöyle bir aşağıya çekiyorum. Tra can bastın mı doğru söyle. Oğlum adam da aşağı olsa bile can basmamış ki oğlum. Chatten görürdünüz yani can aldığını. Yani birisi can basarsa zaten emin olun kanka bastısı yok. Bassa görürsünüz arkadaşlar. Evet. Şimdi e, şöyle bir affınızı verelim. Herkesi aşağıya çekelim arkadaşlar. Sıradaki oyunumuz ne olsun bakalım. İstediğiniz oyunu yazabilirsiniz arkadaşlar. İsteklerinizi chat'e yazın buyurun. Oyunu hiç kimsenin tahmin etmeyeceği bir şey olacak. Arkadaşlar oyun şu. Herkesi lava çekeceğim. En son ölen kazanacak. Basit mi? Bence gayet basit. Şöyle bir herkesi çekeceğim şimdi lava. Dünyanın en basit oyunu. Kardeşim durun daha çekmeden nasıl öldünüz siz? Ünlem H P T'nizi yazdım. Herkesi çektim. Lava çektiğim gibi en son ölen kardeşim e, oyunun kazananı oluyor. Bu kadar basit. Hızlı bir şekilde şans oyunu yapacağız bir tane daha. Evet şöyle çekiyorum. Çektim. Kim öldü? Rukiye. Rukiye'yi tebrik ediyorum. Kardeşim bizden bir puan kazandın. Herkes aynı anda çektik ve sona kalan arkadaşım bizim puanımızı kazandı. Çok fazla oyun olduğu için bir tane böyle bir garanti şans oyunu yaptık. Şimdi geldik yetenek oyunumuza. Kaçıncı oyundayız? altı mı? altıncı oyundayız herhalde. Hmm, bakalım ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? İp, ip yaparsak sabaha kadar sürer oyun. İp. Bu neydi lan? Ha, bombalar patlıyordu değil mi? Güzel oyun. <clears throat> Ama bunu yapmayacağım. Yetenek oynayacağız. Arkadaşlar bir S K Z yapalım hep birlikte. Şimdi öncelikle ünlem haydınızı yazın. Bilgisayarınızı güçlen-, e, güçlendirin. Ünlem affınızı verdim. Şöyle yaptım. Köşeye çektim. S K Z on beş veriyorum. Orta veriyorum. on beş saniyede yapan herkesi alacağım. Öncelikle on beş. Niye God vereyim kardeşim? Orta verdim. Ortada neyin God'ı? on beş saniyede orta yapacaksınız. Buyurun. Buyurun yapabilirsiniz arkadaşlar. on beş saniyelik süreniz var. on beş saniyede orta yapanlar yapsın artık. Ya on beş saniyede K Z yapın be. Hani on beş saniye arkadaşlar uzun bir süre. Bayağı bir arkadaşımız yaptı gibi. Tamam. Şimdi S K Z beş veriyorum. Orta veriyorum. Buyurun S K Z beş orta. Bir daha ama Bozokçum yaptık be. Bir daha nasıl olsun? Bak bu kadar arkadaşın yapmış. otuz yedi tane kişi yapmış. Deneme yok muydu abi? <laughs> Kalipso. Oğlum on beş saniye neyin denemesi? <laughs> S K Z üç verdim. Orta veriyorum aynı şekilde. Buyurun.
Evet. Denemeydi. Yok, deneme olmasın. Kaç arkadaşımız yapmış? üç arkadaşımız yaptı. S K Z iki kulvar veriyorum. Buyurun arkadaşlar. Kulvardan kim yaparsa artık. Buyurun buyurun buyurun. Aca atıyorum. Aa, iki saniyede yaptınız. Tamam. O zaman S K Z on, on veriyorum. İlk gelen kazanır. Orta vereceğim, on vereceğim. Orta on. Anladınız mı? İlk gelen kazanıyor. Zaten süreyle belli kimin ilk geleceği. Hadi bakalım. Anama selam. Aleyküm selam kardeşim. Evet, ilk kim gelecekmiş? Bakalım şöyle bir. Kimler geldi? üç yetmiş beş, üç seksen bir nokta. Oğlum ucu ucuna geldi lan nokta. üç yetmiş bir mi neyle? Evet. Affınızı verdik. Herkesi tekrardan aşağıya çektik. Geldik sıradaki şans oyunumuza. Kaçıncı oyundayız? iki, üç, dört, beş, altı, yedinci oyundayız arkadaşlar. yedinci oyunumuz şans oyunu dedik. Ne yapabiliriz şans oyunu? Şans oyunu, şans oyunu. Bakayım şöyle bir şans oyunu ne yapabiliriz? Pres. Ya şunu şans oyununa çevirebilirim aslında. Yani bir tane oyunu şans oyununa çevirelim. O da bu olsun arkadaşlar. Size burada yavaşlatma vereyim. Bunu şans oyununa çevirelim. Güzel bir şekilde şans oyunu olsun sizin için. Ee, hızınızı burada, hızınızı kaç yapsak? Ee, herkesin hızını bir elli yapsana. Herkesin hızını bir elli yap. Bakalım ne olacak. Bir herkesi bir elli yap bakalım. Arkadaşlar daha yavaş hareket edeceksiniz ama zıplarken daha güzel olacak. Yo, sıfır elli yani elli dediğim sıfır elli amına koyayım. elli yapsak ne yapacaksın? Çarpıp kafasını vurur öldür zaten şu köşeye. Evet, hadi bakalım oyunuzu başlatıyorum. Oyunun mantığı çok kolay. Şu karşı tarafta gördüğünüz e, testereler birbirine çarpa çarpa gelip sizi öldürmeye çal-, e, çağırıyor. E, hızı verdiğinizde merkeze hız verildi. Oğlum doku farkı diyorsan atın amına koyayım. Nerede Vexi'yi atsın? Doku farkı diyorlar hala. Başlatıyorum, hadi kolay gelsin. Başladı. Zaten ponçik attı. Ponçik attığına göre herkese gitmiştir o. Evet, buyurun arkadaşlar, başladı. Kim alacak artık? Biraz şans oyununa çevirdim. Normalde bu oyun aslında bir yetenek oyunu gibi bir şey ama birazcık şans, birazcık yetenek. İkisini birlikte ge-, getirdik. Nasıl ilk ölüyorum? Vallahi ben de bilmiyorum. A F K'lardan önce öldün kardeşim. Helal olsun. Tebrik ediyorum seni. <laughs> Evet, bakalım kim kazanacakmış bu oyunumuzu. Testereninki bir bana kalkıyor. Vallahi olur öyle. Kalkan kalkana. yirmi dört arkadaşımız kaldı. Bir tane arkadaşımız şu köşede zıplayıp hoplayıp geri aşağı iniyor. Bir daha zıplıyor aşağı iniyor. Hiçbir şey yapmıyor köşede. on altı arkadaşımız kaldı. Güzel. Bayağı bir kişi elendi. Şimdi burayı biraz daha şansa çevirmek için arkadaşlar smoke bombası atıyorum. Yani direkt şans oyunu olduğu için bayağı bir şansa çevirmemiz gerekiyor burayı. Şansa çevirmezsek yetenekten bir farkı olmaz. Olabildiğince şansa çevirmemiz gerekiyor. Atıyorum smoke'u. Yani artık, e, sizin yeteneğinize bağlı bu smoke'lardan kaçabilmekte.
Hop. Şöyle bir tane daha flash attım arkadaşlar. Bir tane daha attım. Yani bakalım neler olacak burada. Oğlum ben kör oluyorum. Siz nasıl kör olmuyorsunuz ya? dört arkadaşımız kaldı. iki kaldı. Dur, çektim duvara. Kimmiş bu? Rukiye. Rukiye'cim tebrik ediyorum seni. Ee, bizden bir puanın sahibi oldun. Hemen bir hızları yükseltelim. Hızı yükseltelim. Sonra da affınızı verdim. Aşağıya çektim. Evet, sıradaki oyunumuz yetenek oyunu arkadaşlar. sekizinci oyuna geldik. sekizinci oyunumuz yetenek... dokuz mu oldu lan? Kaç oldu? dokuzuncu oyun herhalde. dokuzuncu oyuna geldik. Yetenek oyunundayız. Yo, sekiz mi? Bir puan durumunu bir göndersene ya. sekiz mi dokuz mu kaç olduğunu unuttum. Oğlum ip lütfeni yok yani. Her zaman oynuyorsunuz oyunları zaten. Yani her zaman oynanan oyunlar olmaz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci oyundayız. Şimdi ee, farklı bir oyun oynatalım size. Far- Şimdi affınızı verdim. H P T atalım herkese bir tekrardan. Şimdi oyununuz çok basit. Sizi aşağıya çektiğimde hareket etmeyin. Sonrasında neden öldüm falan demeyin. Başlangıç noktası çok yakın arkadaşlar. Hatta size şöyle başlangıç noktası oluşturayım da. Daha böyle öldüm öldüm muhabbeti yapmayın. Daha güzel olsun sizin için. Arkadaşlar yarış veriyorum. otuz saniye veriyorum. otuz saniyede yapan herkese alıyorum. Sonrasında çok hızlı yaptıracağım. Bilginiz olsun. Sadece başta elemek istiyorum adamları. Şöyle bir yarış otuzumuzu yazalım. Ee, şöyle başlangıç noktası burası. Bitiş noktamız da yukarıdaki yer arkadaşlar. Oyununuzu başlatıyorum. Yapmanız gereken çok basit. Burada deneme yok. Deneme yok. Buradaki lazerleri zıplaya hoplaya zıplaya hoplaya yapa yapa gidiyorsunuz arkadaşlar. H P T'nizi verdim. Hadi bakalım kolay gelsin. Evet. Çık işlerinden istersen. Tornek sonra şey yapmasınlar. Abi içime girdi. Şunu yaptı. Evet. Mükemmel gidiyorsunuz. Başlangıçta elli tane arkadaş öldü. Mükemmel. <laughs> Nasıl öldünüz oğlum başlangıçta? Bir de geri çektim sizi. <laughs> Uçtum. Oğlum mümkün değil uçman yarışta. Nasıl uçabilirsin? Aha gene götüme girdi. Geçmiş olsun kardeşim. otuz saniyeniz var. Rahat rahat yapabilirsiniz. P K ne zaman yayınlanır? Şeyde paylaşılır ya. Discord'da paylaşılır. Evet, yapan herkese alıyorum bu arada. Herkese alıyoruz. Ee, üç arkadaşımız mı kaldı? Güzel. Şey üç diyorum, altı. Oğlum nasıl otuz kişi yapabildi lan? Şey altı kişi yapabildi bu kadar kişiden. Yazık amına koyayım. Yarış on beş veriyorum. Haydi bakalım. Nasıl olur lan bu kadar az kişi yapabilir? Aynısını yaparım bak ben bu arada otuz saniyede. Gerçekten basit bir lazer bu. Çok basit. Ahmet abi uçtuk oğlum, uçamazsınız. Nasıl uçabiliyorsun? Yarışta uçma imkansız. Adam seni frizliyor sonra geri çekiyor aşağı. İki arkadaşımız kaldı. Kimmiş bunlar? Tamam. İkinizi çektiğim gibi arkadaşlar ilk gelen arkadaşımız oyunumuzun kazananı oluyor. Yine yarış yapıyoruz. Yarış otuz veriyorum. İşinizi verdim. Buyurun arkadaşlar. Yeniden başladı. Aynı şekilde yapacaksınız. Aynı kurallar geçerli. Baş başa başladınız. Gidiyorsunuz. İlerliyorsunuz.
Çok hoş bir şekilde gidiyorsunuz. Vexia çok az bir farklı önde gibi. Böyle çok az. Evet. Kim geliyor? Buton alman gerek tepedeki. Kimmiş bu? Vexia on üç otuz altı ile yaptı. Tebrik ediyorum kardeşim. Bizden bir puanın sahibi oldun. Şöyle bir affınızı verdim. Yarış bitti mi? Şöyle herkesi de çektim. Evet, geldik dokuzuncu oyunumuza. Bu yetenek değil mi lan? Bu şans mı yetenek mi? Oğlum bir şey tepeye çıkıyorsa. Tamam, o zaman hadi bunu yapalım. Şimdi arkadaşlar biraz yetenek biraz şans oyunu işte. Birazcık ben bunu tamamen şansa çeviririm. Siz merak etmeyin. Flash atarım falan bir şeyler yaparım, şans olur. Şimdi anladığım kadarıyla droplar tepeden yağıyor ya. Burada herhalde alttan yukarı çıkıyor. Öyle mi arkadaşlar? Oyun bu şekilde. Ee, deneme olmayacak. Alttan yukarıya doğru çıkan şeyler olacak arkadaşlar. Ee, hadi bakalım başlatıyorum oyununuzu. Arkadaşlarınız ünlem yazıp gizleyebilirsiniz. Kolay gelsin. Başlatıyoruz. Kolay gele. Buyurun. dokuzuncu oyunumuzdayız. Aş bak gördünüz, yarıldı, aşağı çekiyor, yukarı çıkıyor. Anladınız oyunun mantığı basit. Aşağı yukarı çıkıyor. Düşmemeye çalışıyorsunuz. Kardeşim aşağı çıkınca yukarı çıkacaksın. Aşağı çıkan yukarı çıksın. Heh. Tamam. Kaç can götürüyor lan aşağısı? Güzel bir can götürüyor herhalde. Bozok kardeşim nasıl ölmeyi becerdin hemen? Bu bozok var ya, her oyunda ilk ölüyor. Niye öyle bozok? <clears throat> Adam istisnasız her oyunda ilk ölmeyi başarabiliyor yani. Bu arada smoke bombası atmaya başlıyorum. Çünkü şansa çevireceğiz bu oyunu. Şans olmazsa olmaz. Ha, oyunun amacı şans zaten. Öyle karar verdik bunu. O yüzden arkadaşlar smoke bombası atacağız. Altta sıkıştım. Kardeşim oyunun amacı o zaten. Altta sıkışmak yani. Yani oyunun amacı şans olduğu için smoke bombaları geliyor arkadaşlar. Tabii ki smoke'tan kaçabiliyorsunuzdur. Bir şeyler illaki taktiğiniz vardır. Bu taktikleri yapabilirsiniz. Farklı, hoş, güzel bir oyun. Siz ne yapıyorsunuz lan? Aşağı gittiniz. Ne oldu lan? He? Çakallara bak, orada duruyorlardı. Abi bu şans değil kardeşim diyoruz ya zaten. Hem şans hem yarı yetenek yarı şans. Güzel gidiyor. Bu ne yapıyor? Öldün lan. Evet, iki kişi kaldı. Neredesiniz lan? Dur dur, ölmeyin. Adamı nereye çektim? Kimsin sen? Lagos. Kardeşim tebrik ediyorum. Bizden puanımızı kazandın. Şöyle de oyunumuzu durduralım. Geldik so- e, sıradaki oyunumuza. Şimdi herkesi şöyle bir aşağıya çektim. Arkadaşlar istek oyunlarınızı yazalım chat'e. Buyurun. İki canla mı kazanmış adam? İki can. Helal olsun. İki canla oyun kazanıyor adam. Mükemmel. Evet, şimdi yetenek oyununa geldi sıra. Yetenek oyunlarından bir tane portal yapabiliriz. Portal hiç oynatmadık. Ama tabii ki portalı tak diye oynatmayacağım arkadaşlar. Ee, öncelikle bir, bir oyun oynatıp oradan kalanlara portal oynatmayı düşünüyorum. Şöyle B F T'nizi attım arkadaşlar. Aşağıya çektiğim gibi başlayacak oyununuz. Affınızı verdim. Tekrardan çektim duvara sizi. Aşağıya çektiğim gibi oyuna başlıyorsunuz. Kay yok kardeşim. Kaysız oynayacağız. Aşağıda e, zorlu bir dodge e, yapan arkadaşlar bir yok oynayacak. Bıçak yok kardeşim. Herkes eşit. Buyur. Oyununuz başladı.
Aşağı tarafta farklı farklı engeller geliyor. Bunları aşağı aşağı gidiyorsunuz. Ee, bildiğiniz dodge'lardan farklı, e, mavi yerlerden falan zıplıyorsunuz. Öyle yani klasik bir dodge değil arkadaşlar. Biraz zorlu. Kardeşim bıçağı ne yapacaksın şu an? Anlatsana bana. Şu an bıçak ne işine yarayacak? Bir işine yaramayacak. Bıçak lazım. İleride lazım biliyorum. Bıçağın yani haritayı yapan benim amına koyayım. Şu, şuraya lazım bıçak biliyoruz. Oraya geldiğinde bıçak alırsın. Sorun yok. Buyurun arkadaşlar. İlerleyin güzel bir şekilde. yirmi bir arkadaşımız gel, e, gelmiş. Bıçak veriyorum. Şey yapmayın arkadaşlar. E, sonra düşüp öldüm falan demeyin. Buyurun bıçaklarınız verildi. Kırıyorsunuz, aşağıya gidiyorsunuz. Evet. Buyurun. Bug'da kalan falan varsa arka tarafta vurabilirsiniz onları. İyi lan, buraya kadar bayağı kişi geldi bu arada. Ben bu kadar kişinin geleceğini pek düşünmüyordum. Bu nasıl dodge? Kardeşim her zaman aynı dodge'ları, aynı oyunlar oynamak sıkmıyor mu be? Biraz farklı oyunlar, farklı dodge'lar daha güzel, daha hoş. Evet, on bir kişi kaldı. Mükemmel. on kişi kaldı. Aslında zorluğun sebebi ne biliyor musun? Pek oynamadığınız için bu dodge'u. Yani bunu da mesela düşünsene, sürekli diğer dodge'lar gibi oynasanız alışırsınız. Yani sürekli bunu oynadığını düşün, alışırsın illaki. O yüzden önemli olan o aslında. Evet, dokuz kişi kaldı. Güzel. Buradan çıkanlara dediğim gibi Biyop oynatacağım. Ya da portal oyunlarından birini oynatacağım işte, hangisi denk gelirse. Evet, çıkan arkadaşlarımıza şöyle bir gelelim. Hard K Z mi Biyop mu, hangisini yapsak? Hard K Z mi Biyop mu? Hadi Biyop yapalım ya size. Şimdi arkadaşlar ee, Biyop oynayacağız. Biyop'ta yapmanız gereken şey buradan basa basa gideceksiniz. Ee, ilerleyeceksiniz ama Biyop oynatmayayım. Çünkü Go Biyop'takilerle karışırsınız. O yüzden Hard K Z yapacağım arkadaşlar. Ee, Hard K Z'de ilk gelen arkadaşımız oyunumuzun kazananı olacak. Bilginiz olsun. Ee, yarışınızı ayarlıyorum. otuz saniyelik bir yarış veriyorum. otuz saniyelik yarışta herhalde yaparsınız diye düşünüyorum. Şöyle geldik. İlk bir. Aynen öyle, ilk bir. Şimdi yarışınızı başlattığımda ilk gelen arkadaşımız oyunumuzun kazananı oluyor. Herhangi bir can, cana eksik olan falan varsa E P T'nizi verdim. Başlattığım gibi ilk gelen arkadaşımız oyunumuzun kazananı. Buyurun arkadaşlar, başlatıyorum. Evet, oyunumuz başladı. Evet, ilk gelen arkadaşımız direkt puanın sahibi oluyor. Biri başta düştü. Kim o bilmiyorum ama Sadık düşmüş. Sadık kardeşim hızlı bir şekilde geliyor tekrardan arkadan. Belki tekrardan alabilir. Mükemmel şekilde gidiyor herkes. Güzel. Evet. Kaç kişi ön önde? Şu an üç kişi falan yarışıyor gibi herhalde. üç kişi en önde geliyor.
Bir Ulu var herhalde. Bir şu kim? Vexia var. Vexia mı geldi? Tebrik ediyorum Vexia'yı. Bir saniye mi? Bir saniye de değil hatta. Lan ne kadar farklı gelmiş. Evet. Vexia bizden bir puanı kaldı. Şimdi bu iki, iki puan olan arkadaşlarımıza hemen bir revleyelim arkadaşlar. Evet. Demokrasiyi çok güzel bir şekilde kullandık arkadaşlar. Mevlana çıktı. Mevlana oynatacağım size. Şöyle bir hemen bir Mevlana'ya gidelim. Mevlana. Geldim Mevlana'ya. Aşağıya çektim sizi. H P T'nizi veriyorum. Dur. H P T'nizi verdim. Arkadaşlar oyunuzu başlattığım gibi oyunu biliyorsunuz amına koyayım. Yani buraya kadar geldiğinize göre. Haydi bakalım. Bildiğinize göre oyunuzu başlatıyorum. Kolay gelsin. Ee, bıçak vereyim mi? Bıçağınız vardır zaten. Hatta bıçağınızı verdim. Haydi kolay gelsin. Başlatıyorum. Deneme yap. Yok yok başladım. Buyurun. Evet. Büyük bir rekabet içinde üç arkadaşımız demokrasinin verdiği kararla oyuna başladı arkadaşlar. Bakalım kim alacak? Bu oyun ileride çok hızlanıyor. B K at abi. B K atarsak çok yetenek işi olur. O zaman çok yetenek işi. Evet, bakalım kim alacak. Hepsinin bir taktiği var. Bak birisi koşarken sonradan hızlanmaya başladı. Diğer ikisi direkt hızlanmaya başladı. Yani bakalım hangi taktik kazanacak. Bu arada tabii ki de değiş veriyorsunuz. Değişim iyidir arkadaşlar. O yüzden <laughs> değiş veren gay diyor amına koyayım biri. May <laughs> Oğlum. <laughs> Evet, kim alır sizce bu üçlüden? Şöyle bakalım. Üçü de çok güzel gidiyor bu arada. Hasar bile yemediler. Hepsi çok hoş gidiyor. Evet, Vexia bu oyunda çok iyi. Rukiye öldü. Rukiye kardeşim zaten bu oyunu hiç istemiyordu. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok Rukiye. Demokrasiyi kullandık kardeşim. Demokrasi. Oğlum ikisi de çok iyi gidiyor lan. Nesiniz siz amına koyayım? Şunlara bak. İkisi de canavar gibi gidiyor. Bak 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 bak. Oğlum ikisi de ucu ucuna değdi değecek. Değdi değecek arkaları. Hop. Oğlum benim ekrandan izlesenize, izle nokta com yazın, izle P K yazın. Böyle götüne çarpacak gibi oluyor ama o kadar şey gidiyorlar ki böyle. Nasıl anlatayım? Çok çok yakınlar. Bak şey yavaşladı. Diğeri bir hasar yedi. Oğlum son anda lan. Dur çekemiyorum. Duram neredesin ha? Kim kazandı? Vexia. Son anda helal olsun Vexia'ya. Diğeri bak bir şey diyeyim mi? Ölmeseydi Vexia da gidiyordu. Ucu ucunaydı böyle arka arkayalardı. Affınızı verelim. Şöyle de bir çektik. Arkadaşlar etkinliğimizin kazananı Vexia kardeşim oldu. Tebrik ediyorum. Buraya kadar video izleyen arkadaşlarımız bir beğeni artı abone olursa sevinirim. Açıklamadan da Discord'umuza gelebilirsiniz. Sunucuda oynayabilirsiniz. Ee, bekleriz aramıza. Haydi bakalım, dikkat edin kendinize. Yeni videolar gelecek. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bir selam söyleyin YouTube'dakilere. Bir bay bay yazın. Sağ yazın, as yazın. Adamları uğurlayın. Adamsınız, adamsınız. Haydi bay bay. Siz de yorumdan karşılık verin beyler.